Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki artık sınava bir ay kaldı. O yüzden ne yapmamız lazım? Tarih hakkında bol bol soru çözmemiz lazım. Bu sefer denememiz bilgi ağırlıklı. Öğrencilerimin yorumlarına göre hareket ediyorum değerli arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Siz yorum yapın. Ali Hoca size hazırlasın ve birlikte şu işin üstesinden gelelim. Hazırsanız başlıyoruz. Garanti konular listesine mutlaka göz atın. Konu anlatımı istiyorsanız sıfırdan kamp listesine bakın. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ve beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz. İslam öncesi Türk uygarlığı ile ilgili unsurlarından hangileri bu dönemde Türklerde yazılı kültürün varlığına kanıt oluşturmaz? Sözlü ve yazılı eserleri biliyoruz değil mi değerli arkadaşlarım? Onun kitabeleri Türk tarihi ve edebiyatın ilk yazılı eserleridir. Hangi dönem hocam? Kutluk dönemi. Yani ikinci Göktürk Devleti dönemi. Kimlerin adına dikilmişti? Çıkabilir. Dikkat et. Bunlar Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk değerli arkadaşlarım. Üç kişi adına dikilmiştir. Bunlara dikkat edelim. Yazılı mı? Yazılı. Oğuz Kağan Destanı kimi anlatıyor? Metehan'ı anlatıyor. Değerli arkadaşlarım. Peki sorarım size. Destanlar yazılı mı sözlü mü? Sözlü. Buna ulaşamayız. Karabalsagun yazıtları kimlerle ilgili? Uygurlarla ilgili. Uygurlar yerleşik hayata geçti mi? Geçti. Yazıtlar sözlü mü yazılı mı? Yazılı. O yüzden cevabımız B şıkkı değerli arkadaşlarım. Gidelim ikinci sorumuza. Hadi bakalım. Bu durum aşağıdaki alanların hangisini etkilememiştir? Gazne Devleti'nin etnik yapısı Afgan, Hint, Fars ve çeşitli Türk boylarından oluşmaktaydı. Şimdi değerli arkadaşlarım biz buna ne diyeceğiz? Biz buna çok uluslu yapılanma diyeceğiz değil mi? Çok uluslu yapılanma. Tamam. Şimdi yorum yapalım. Çok uluslu yapılanmada ne gibi değişiklikler bizleri bekler? Kurucu hanedan... Oh, bunu bırakalım, cevaba ulaştık. Edebiyatın gelişimi farklı olur mu? Olur. Afgan, Hint, Fars ve Türk boyları diyor değil mi değerli arkadaşlar? Yani her birinden farklı farklı eserler ortaya çıkar. Tamam. Hukuk yapısı değişir mi? Değişir. Çünkü onlara göre hareket edeceksin. Sadece şeriata göre gidemezsin burada değil mi? Örfi hukuka da göre gitmen lazım. Çünkü Türkler de var. Ordu teşkilatı değişir mi? Değişir değerli arkadaşlarım. Etkiler. Ne yapacak Gazne Devleti? En iyi askerleri mesela Afganlardan alacak. Ya da Farsilerden. Ya da Hintlilerden ya da Türklerden alacak. Toplum düzeni değişir. Mesela kültür birliğini sağlayamazsın. Din birliğini sağlayamazsın. Dil birliğini sağlayamazsın. Tamam. Ancak kurucu hanedan değişmez. Kurucu kim? Alptigin. Alptigin. Asıl kurucu Sebüktigin. Sonrasında Gazneli Mahmut, sonrasında Mesut. Gidiyor değerli arkadaşlarım. Hanedan aynı kalıyor. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz Osmanlı tarihinden. Bu arada soruları Ö S Y M'nin son beş yılda sorduğu konulara göre hareket ettim. Şimdi siz çözün bakalım.
Çözdünüz değil mi? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin göçebe Türkmenleri özellikle yeni fethilen, fethedilen yerlerde yerleşik hayata geçirmesinin sebepleridir? Diyor ki Osmanlı neden iskan politikasını takip etti? İskan politikasının amacı ne? Sebepleri ne? Bunu bilmemiz lazım, çıkabilir. Vergiler düzenli olarak toplanacak mı? Toplanacak. Çünkü göçebe Türkmenleri yerleşik hayata geçiriyorsun. Mesela şöyle düşün. Göçebe Türkmenler her biri ayrı yerde, her biri aşiret ayrı yerde. Şimdi vergi toplanması kolay mı olur, zor mu? Zor olur. Ama onları yerleşik hayata geçirirsen tek elde toplarsın. Kapıkulu, Bismillahirrahmanirrahim. Kapıkulu nereden çıktı? Bunu bırak, birazdan geleceğim. Savaşlarda öncü kuvvet olarak yararlanmak. Kimlerden? Türkmenlerden. Değil mi? Tamamdır. Yani onları sadece tarımsal alanda kullanmayacak. Ordu alanında da kullanacaklar. Halk arasında yaşanan huzursuzluğu giderecek mi? Giderecek. Mesela Osmanlı ne yapıyor? Mesela iki tane kavgalı aşiret mi var? Birini alıyor, birini bırakıyor. Tarım alanları genişleyecek mi? Genişleyecek Türkmenler. Özellikle Tatar ve Yörükler çok iyi tarımda ustalaşmışlardır değerli arkadaşlarım. Ancak şöyle bir durum var. Kapıkulu ordusu kimlerdir? Kapıkulu ordusu kimlerden oluşur? Devşirmelerden. Bunlar nerede yetişir? Enderun'da. Sonrasında ayrılıyorlar. Ya asker oluyorlar ya da idareci oluyorlar. Kapıkulu ordusu merkez ordusudur değerli arkadaşlarım. Soru bizden Balkanlardaki iskan politikasını istemiş. Kapıkulu ordusu nerede unutmuyoruz? Merkezde. Anlaştık mı? Diğer orduya biz taşra ordusu diyeceğiz. Eyalet ordusu diyeceğiz. Gidelim dördüncü sorumuza. İnkılap tarihinden iki soru geliyor. O yüzden dikkat edelim. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kararında hangileri etkili olmuştur? İşte biz buna ne diyeceğiz? Biz buna ihtilal beyannamesi diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Rejimi değiştirmeye yönelik bir adım var burada. Milli güçleri ülkenin kaderinde etkili hale getirme etkin midir? Etkendir. Ne diyor Mustafa Kemal? Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Demokrasi var mı? Var. Milletin azim ve kararı demokrasidir. Ulus egemenliğidir. Rejim var mı? Var. Ne dedik? İhtilal dedik. Devrim dedik. Artık neyin sinyalleri veriliyor? Saltanat olmayacak. Yerine ne gelecek? Yerine cumhuriyet gelecek. Bak bunun sinyalleri atılıyor. O yüzden cevabımız ne olacaktır canlar? E şıkkı olacaktır. Bugün siyah giyindim. İnşallah kamerada görünüyorumdur. Ben de kara olduğum için biraz görünüyorum değil mi? Benim sesim daha önemli bence. Hadi bakalım beşinci sorumuz. Beğendiniz değil mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapmışlar. Hocam niye yorum soruları yok diye. E, ikinci soruda yorumladık.
Üçüncü soruda da hatta yorum ve bilgi karmaşası. Karma karışık vermiştim sizlere. Atatürk'ün sözü. Atatürk yukarıdaki sözünde ilkelerinden hangilerinin uygulanmasının gerekliliğini vurguladı? Bakalım. Akla uygun bir nedene dayanmayan bir takım geleneklerin ve inançların korunmasında direnip duran ulusların ilerlemesi çok güç olur. Diyor ki geride durmayın ya da sabit bir şekilde durmayın. Sürekli ilerleyin diyor Mustafa Kemal. Akıl ve bilim var mı? Var. Biz buna ne diyeceğiz? Laiklik diyeceğiz. Akla uygun bir nedene dayanmayan bir takım gelenekler ve inançlar diyor. Ulus egemenliğinden bahsetmiş mi Mustafa Kemal? Bahsetmemiş. Peki hocam ulus egemenliği ne? Ulus egemenliği milletin iradesi demektir değerli arkadaşlar. Millet iradesi. Cumhuriyet gibi mesela. Anlaştık mı? Bunun hakkında konuşmuş mu? Konuşmamış. Çağdaşlaşma var mı? Var. Okları görüyorsunuz. Ya Allah ya Allah. İleri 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 ileri. Cevabımız D şıkkı. Böyle soru tipleri gelmeye devam etsin mi değerli arkadaşlarım? Merak etmeyin, ben ÖSYM'ye göre gideceğim. Ben bu paylaşımı niye yaptım? Arkadaşlarım için. Yorumda belirttiler hocam ne olur bilgi bilgi olsun dediler. Ben de bilgiyi paylaştım sizler için. Umarım işinize yaramıştır değerli arkadaşlarım. Sorular nasıldı? Zorluk derecesi. beşte beş yapan var mı? beşte beş yapan varsa yorumda belirsin. Özellikle ilk soruda. Hani bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. M S Ü'yü sonraya bırakırım. Zaten tarihi ezberdir. Yorumlayıp geçerim diyor. Öyle bir şey yok. M S Ü'de bilgi de var değerli arkadaşlarım. Mesela Koçi Bey çıktı. Koçi Bey dördüncü Murat döneminde yaşayan kişi. Öğrenciler diyor hocam Koçi kim? Koçi moçi bilmiyorum hocam, bunlar kim? İşte bunlar kim demeyeceksin. Burada senin hayatın söz konusu. Bunlar kim demeyeceksin. Tarih ezber değildir. Tarih genel kültürdür değerli arkadaşlarım. Bir masada oturduğunda rahatça konuşabileceğin bir alandır. Alanda iyiysen rahatça konuşabilirsin. Tarih her şeydir. Sorular bu şekilde. Denemeler gelmeye devam edecek. Dediğim gibi garanti konular listesinde mutlaka göz atın. Konu anlatımında sıfırdan kamp M S Ü için de hazırlandı. Ona da göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına da bırakacağım zaten. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.